Sen ne yaptığını sanıyorsun Aslı? Çocuk oyuncağı mı bu? Köprüleri yakmak bu kadar mı kolay?
Asıl siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bunu istemediniz mi zaten siz? Ya ben size inandım ya, güvendim.
Ben de sana inandım.
O yüzden mi peşime adam taktınız? O yüzden mi benimle konuşmadan önce oğlunuza şikayet ettiniz? Ya üzerime kapı kilitlemek ne demek ya? Ya ne demek kapı kilitlemek? Biz sizin yüzünüzden bu haldeyiz. O yüzden bana üzülmüş numarası falan da yapmayın.
Melek gibi oğlumu delirttiniz. Bütün iyi niyetimi suistimal edip şimdi bir de beni mi suçluyorsun? Ya başta bütün yaptıklarını saflık dedim, çocukluk dedim ama en son yaptığın bebeği babasına sormadan aldırmayı düşünebilmek.
Ben, ben ne yapmışım ki size bundan başka? Ben annemin kızı olmak dışında size ne yanlışım oldu? Siz Mehmet'in yanında beni resmen tehdit ettiniz. Ben bu yaşadıklarıma gerçekten inanamıyorum ya. Ben annemin sizin hakkında düşündüklerinde haklı çıkacağını hiç düşünmemiştim Seher Hanım.
Açmıyor. Hayır sen nasıl izin verirsin kaçmasına? İnanamıyorum sana.
Anneciğim bir sakin olur musun? Ben bir şeye izin vermedim. Kız kendi kaçmış işte. Ayrıca zorla mı aldırtacaktın?
Ya yasal olmazdı zaten. Yani dert alırdınız başınıza.
Benim kızlarım bana dertten başka bir şey getirmiyor ki. Alışkınım ben.
Anne her defasında şu hırsını Hakan'dan almak zorunda mısın?
O da sinirim tepemdeyken konuşmasın benimle. Keçinin uyuzu. Beste bir de sen ara, hadi seninkini açar.
E senin aradığını anlamayacak mı?
Olsun, ara sen. İnşallah söylememiştir kimseye. O Mehmet'e falan anasına. Of!
Annen seni güzel doldurmuş. Bu evin huzurunu bozmak için seni kullanıyor. Çok da başarılı. O kadar uyardım seni. Hiç faydalı olmamış.
En azından annemin tavrı açık ve net. Sizin gibi yüzümüze gülüp arkamızdan iş çevirmiyor.
Sen de çok mertsin. O kadar rica ettim bu evde yaşanan bu evde kalsın dedim. Ziya ile gittiğimiz restoranı göstermişsin. Oraya göndermişsin anneni.
Ne? Ben kimseye bir yere yollamadım. Kimseye de bir şey söylemedim.
Bari şu an numara yapma. Masadaki dil sürçmesini iletmişsin. Tuhaf tuhaf imalar, hadsizliklerle baş başa kaldım ama sustum.
Pardon Seher Hanım, ben, ben deli miyim bunları söyleyeyim? Ben, ben niye böyle bir şey yapayım?
Hala yalan söylüyorsun. Başka kim söyleyebilir?
Bilmiyorum kimin ne söylediğini ama bu evdeki köstebek ben değilim. Keşke cezamı kesmeden önce bana bir sorsaydınız. Keşke benimle bir konuşsaydınız Seher Hanım. Seher Hanım! Seher Hanım! Seher Hanım ne yapıyorsunuz? Ya açar mısınız kapıyı? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Lütfen açar mısınız kapıyı?
Şu an kendinde değilsin.
Seher Hanım!
Biraz kafanı toparla öyle konuşuruz.
Anne ne yapıyorsun? Mina! Mina yardım eder misin? Lütfen, lütfen Mina!
Mehmet'e söz verdim Aslı. Sadece kendin için değil, bebeğin için de dinlen, sakinleş biraz.
Seher Hanım bakın beni bu şekilde burada tutamazsınız. Açar mısınız? Lütfen diyorum bak Mina lütfen yardım et.
Sizi korumak için yapıyorum Aslı. Bana başka bir çare bırakmıyorsun. Herkes işine baksın.
Anne.
Herkes dedim.
Yardım edin lütfen, bakın bu saçmalık, lütfen yardım edin. Açar mısınız kapıyı? Duymuyor musunuz beni? Yardım edin! Seher Hanım lütfen açar mısınız kapıyı? Seher Hanım! Seher Hanım!
Anne açar mısın şu kapıyı?
Sen karışma.
Anne babam duyarsa çok kızar, bilmiyor musun?
Ya onun yerinde ben olsaydım?
Mina dedim.
Anne düşünsene, gelin gittiğim evde beni bir odaya kilitliyorlar. Alanur Hanım bu saatten sonra ne derse haklı.
Şu anda sakın o kadının adını anma. Zaten sinirlerim bozuk.
Anne yazık değil mi kıza? Hamileymiş ya bebeğe bir şey olursa?
Akşama kadar burada böyle bağıracağım.
Bir şey olmaması için uğraşıyorum. Abim beni kötü polis yapıp gitti. Sonra kızınca laf ediyorsunuz bana. Ama zorda kaldığınız zaman anne yetiş, anne yap. Bak bakalım arkanızı toplamak o kadar kolay mıymış?
Anne lütfen.
Yeter dedim Mina, yeter.
Lütfen, lütfen açar mısınız kapıyı lütfen?